Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021 oynuyoruz. Yüksek hemen başlat. Tamam, böyle seç. İleride atlamayalım bakalım. Mesaj geldi. Tamam, bay bay. Yüklensin hadi. Arkadaşlar top sürme eğitim 1. Depar. Peki niye hızlı koşmuyor? Depara basıyorum. Tamam, basın. Şimdi basacağız. Hop. Ne diyor? Şimdi kendini deneyin. İlerle. Lan koş. Şuraya geçtik, şuraya geçtik, şuraya geçtik. Geç, geç. Şu çektirin bana ya. Şimdi ne diyecek? Eğitim 2 pas. Tamam. Sol çubuğu pas düğmesine basın. Tamam. Tamam hadi. Ben yapamıyorum şu an. İlerle hadi hızlı hadi. 5 defa pas yapalım. Basit. 1 2 3 4 5. Tamam oldu. Tamam. Şimdi şut. Ay şut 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 şut. Tamam hadi artık tamam. Tamam. İlk önce kendisi atıyor. Ya bana bırakmıyor ki, kendi kendine vuruyor. Tamam ben vurayım. Bakın yine kendisi vurdu. İşte çok vurursak böyle olur diyor. Tamam ilerle. İlerleyelim. 3 gol atalım. Tamam. İyi. O bum. Oha çok sert vurdu lan, Messi mi bu?
Bu lan. Kendisi kaçırdı. Gol. Hadi bir tamam, şut da tamamlandı. Bak başka eğitim var mı? Evet, baskı baskı baskı. Baskı düğmesine basalım. Tamam. Aldı. Tamam, değiştir düğmesine basın. Okey. Bastım. Aldım. Tamam, çok basit. İlerle şimdi biz yapıyoruz galiba. Daha demin biz yapmıyorduk. 3 defa top kazanan. Tamam, basit. Ne oldu? Lan istemeden bastım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben eğitimleri atladım. Şimdi maça geldik. Sergio Busquets. Busquets oynadı. Dest. Dest. Ara pası lan oraya neyse. Orada nasıl bu oyunda acaba? Aa, dışarıda adamımız oraya değil ya. Lan yanlış buraya at. Oyun niye mal mal oynuyor? At aşağı. Lan benim görmediğim yerlere at. At arabasını Dembele. Dembele ya oğlum, Dembele Dembele. Aldık topu. Arkadaşlar bir şut çektik. Videoyu durdurmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Bu arada PES 2021 videoları gelmesini istiyorsanız bir gün içerisinde 20 like bekliyorum. 15'te geçen kaç araya kaç bak. Griezmann'dan bana ne orada arkadaşım. 20 like atılsın arkadaşlar bir gün içinde. Depar. Arapası. Ben kusura bakmayın arkadaşlar, bir defa daha videoyu durdurdum. Griezmann. Antoine Griezmann bu sezon çok kötüydü ya. Tamam. Depar lan dur. Yukarıya. Depar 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 depar. Şu dışarıya da, hayır dışarıya neyse Dembele. Lan oraya değil lan. Şuraya. Şuraya Griezmann. Vur Griezmann. Gol bak. Gol sevinci. Gol sevinci yapalım dedik ki lan video kaç dakika diye bakacağım diye bütün sevinçleri geçtim. 45 artı 6'da atmışım. 45 artı kaç verilmişti, bir mi ne? 81 87 isabetli pas. Sesleri kısalım.
Maç bir daha başladı. İkinci yarı Manchester United'la 1-0 öndeyiz Manchester United karşısında. At şeye Dembele'ye. Çok iyi ilerliyoruz. Ara pası atacağız artık. Oradan yapacak bir şey yok. Henderson. Griezmann dal, Williamson al. Pas verdi ama. Hop aldık tamam. Griezmann Dembele'yi ver. Dembele. Dembele 2-0. De Oslas Dembele mi neydi lan bunun ismi? O zaman bunun şerefine bir tane kiraz alalım. Kiraz. Gole bakalım. Bence çok güzel bir gol. 2-0 dakika 63'te gol geldi. Lan dur, baskı baskı. Busquets dalıyor. Taş bizim. Pas geldi. Trinco. Trinco'nun pası. Anton. Geçemedi ya. Baskı yapıyoruz arkadaşlar. Ve baskı sonuç verdi. Araya lan Griezmann dur, oraya değil ya. Dembele'nin pası. Griezmann ikinci golü gelmedi. Kendisinin ikinci takımın üçüncü golü olacaktı ama olmadı. Daldest. Dembele alamadı ya. Busquets aldı, verdi. Trinco, Griezmann, Griezmann. Gole bak. Lan Messi vardı bizde sanki. Messi nerede? Bir dakika durdur hemen, durdur. Durdurdum. Takım yönetimini göremiyoruz. Atla diyelim, 3-0 oldu zaten, maç bitmek üzere. Şöyle yükleniyor. Takımını seç diyor arkadaşlar. Ben Süper Lig'den Galatasaray'ı alıyorum. Ve başka kimler var? Hatayspor var mı? Olsa da almayacağım ama var. Kulüp sahibi adı Ege Ağar olacak. Ege Yağar.
Avrupa. Türkiye. Bitti. Tamam. Futbol stadyumu arkadaşlar şey olacak. Türk Telekom Arena. Efsane. Futbol şehri Hatay. Kim be? Ah. Antep fıstığının kabuğunu kırdım. Ben 4-3-3-3 oynayacağım. İspanyol anlaş. Tamam. Evet galiba aynı şeyleri, evet aynı şeyleri vermiş. Aynı kadrolar, ben bir tane daha kurmuştum. Sildim, tekrar yükledim ama. Tamam, okey, ileri diyelim. Hadi deneyelim. Aa, hediye. Dikkat, tümünü al diyelim. Hediyeleri aldık. O hediyeler ne işe yarıyor diyecektim. Sözleşmeye girelim. Yetenek avcısına girelim. Barcelona anlaş diyelim. Ne oldu bunlar, hiçbir fikrim yok. Anam oyuncu geliyor. Lan oyuncu geliyor. İspanya'dan kim geliyor? Gümüş top olmasın. Gümüş top. Kim? Hangi aptal bu? Peh. Geldim arkadaşlar. Aslında güzel oldu. Göbek 76 yükseldi yani. Tamam. Çok iyi. Yetenek avcısı yok. Başka? Temsilciden iki tane var. O yanlış. Normalden bir şey var. Ha. Bence forvetten daha önemli biri var. Dur deneyelim ücretsiz. Bundan alalım. Evet. Kim geliyor? Kim geliyor? Gelen oyuncu için bir kiraz. Hollanda mı lan burası, Rusya mı? Püh, gümüş topun da gümüşü lan. Atla diyelim. Ne sol kanat gelmiş, sağ kanat gelmiş. Çok iyi oyuncular gelmiş. Tamam, bir de burada var. Özel mi? Evet.
Özelde iki şey var diyor. Alamam ki. Alamam. Sağlara gidelim. Ha, Cristiano Ronaldo'yu mu alıyorum? Daha kiraz yemedim. Ronaldo için kiraz yiyeceğim. Ana ben bunu videoda görmüştüm bak. Ronaldo gelecek galiba. Evet. Cristiano Ronaldo. Siyah top. Cristiano Ronaldo geldi. Çok iyi bir top oldu bu. Sağa gidelim. Ücretsiz Miura diye bir oyuncu. Aldık. Takım iyi oldu zaten. Atla. Tam 76 forvetimiz de oldu. Lan G'de hiç yokmuş lan. Başka hediye yok mu ya? Şimdi kadromuzu düzenleyelim diyor. Düzenleyelim aga. Şimdi yeni oyuncumuz geldi. Forvet'te de yok. Nerede? Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi kadromuzu düzenleyelim diyor. Ne düzenleyeceğim arkadaşım? Tamam bir dakika. Uy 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 Cristiano. Niye koymadı lan? Cristiano takımımızda. Bekle. İptal et. Tamam. Yeni forvet de geldi. Bekle, oyuncu şeyleri de yaparız. Bir dakika. Burada sağ kanat oyuncumuzu da koyalım. Kaydedelim. Ve bir maçımız başlayacak. Onu denemeyeceğim. Futbol diyelim. Diyelim bir dakika tekrar gireyim. Buna basalım. Katıl diyelim. Ben daha bilmiyorum arkadaşlar hiçbir şeyi. Bu neymiş bakalım. Deplasmanmış saha. Ben iç sahacıyım. Etkinlik kullanmak için bir takım seçin. Galatasaray yok mu? Yok. Juventus değil. Fenerbahçe var, Galatasaray yok.
Ne takımı bu? Bu taraftar Barcelona gibi 13 takımdan oluşuyor. Deplasmana bakalım, Galatasaray vardır. Var, tamam. Tarafınızı takımınızı daha sonra değiştiremezsiniz. İlerle. İlerle abi, ben Galatasaraycıyım, Galatasaray. Ne diyor? Grup maçları başında en fazla puan alan takım kazanır diyor. Tamam. Şu an biz 1-0 öndeyiz. Neden? Geldim arkadaşlar. Bu ne şimdi, onu merak ettim ben. Neyse, takım yönetimi diyelim. Cristiano Ronaldo var mı? Var. O Ronaldo'nun morali çok düşük olsa da ilk maçını oynayacak. Maça dedik. <coughs> Ölüyordum. Rakip bekleniyor. <coughs> Hala bekleniyor. Lan ismim Efe Yar olmuş. Hayır ya arkadaşlar. Efe ya ne ya? Hadi. <coughs> Ölüyordum yine. Juventus'la Aslan Ergin. Efe ne ya? Efe ne ya? Tam onayla onayla, yani Ronaldo oynayacaksın. Bakın sağ üstte saniyeler de sayıyor. Ya Efe ya ne ya? Efe kim ya? Arkadaş hala takımını seçiyor. <coughs> Öksürerek maça başlayacağız. <coughs> Aa, Zeyto. <coughs> Ben yine öksürüyorum. Bir oyuncu gol attıktan sonra ilgili bölgedeyken bir gol sevinci yapabilir. Tamam. Aa, Zeytin geldi. Zeytin geldi. HG Zeytin HG. İlk maçımız bak. Onda da Ronaldo var. Çok iyi. Sıçtım ben o zaman. Baskı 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 pas. Aha, Cristiano Ronaldo. Ronaldo onunki forvette olsa da benimki sol kanatta iş yapacak. Pas geldi. Offside. Offside oldu. Dakika 4'te. Bizim acilen bir Embo çıkarmamız lazım. Embo. Bence şu pasta değiştir şeyi tam tersi olması lazımdı.
Ronaldo direkten döndü. Lan oraya değil, salak mısın? Ah sıçtık. Abi bizim oyuncular baskı yapamıyor. Baskı yapsak ne olacak ki zaten adamların oyuncu. Oğlum bunlar ne lan? Roja. Hadi Cristiano Ronaldo bir tek sen oynarsın Ronaldo. Ronaldo at şu oraya değil ama. Tam o atsın. Hadi Muro. Muro yeni 3 dur konuşamadım ve gol. 1-0. Yeni 3 transfer efsane atak yaptı ve Kalu attı golünü. Adamsın Kalu. İşte gole bak. Galatasaray'ım benim. İsabetli pası gole çevirdiniz diye şey aldık, G aldık. Onlar herhalde çok işe yarıyor. Ben videolarda falan izliyordum. Şut geldi, savunma ve kaleci. Kaleci Mayor pasını verdi. Vasilj. Ya abi ben oraya atmıyorum. Manas en sağa at. Tamam. Kalu. Deparı unuttum. Bak depara basmadık. Baskıya bas. Hadi oğlum. Aa, tamam ben de top. Tamam. Cristiano Ronaldo şimdi. Ronaldo. Ronaldo'nun pası çok güzel bir yere. Kalu 2'yi atacaktık ama olmadı. Kalu. Kalu. Cristiano Ronaldo'nun ortası geliyor. Orta geldi. Mura vuramadı. Burada Ronaldo şut çekecekti. Böyle işte kötü gitmeyecekti top. Videomuz 20 like oldu. İnşallah seviyorsunuzdur videomu. Bas. Oyuncu değiştir. Bas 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 bas. Cristiano. Oy kaydı Allah'tan adam. De Pablo. Aman Şego. Hadi Pablo. Tamam. Lan nereye? Aa, oğlum böyle gol mü olur ya? Pablo oldu ya. Tam gol sevincini de geçemiyoruz adamın ya. Başlattık. 1-1 oldu durum.
Soric. Soric'in pası şimdi. Cristiano Ronaldo. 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 O zaman bir Ronaldo'dan füze. Füze, füze, füze ama gol olmadı. Benimki niye gol olmadı, o da 12 oldu. 12 daha yakındandı gerçi. Pas. Ronaldo'ya ver. Ronaldo'ya sen vurma. Ama onun pas gelmedi. Şimdi Cristiano Ronaldo. Şut. Kaleci Mayor. Aynı kalecilerimiz var lan. Antep Şablo mu? Şego mu? Şimdi Cristiano Ronaldo ile kafa mücadelesinde dokunan isim nasıl sen oldun lan? Şimdi bir de para kalk. Akmannas'a. Hadi Kalu. Kalu'dan bir ara pası geçmedi. Evet. Annemin şey oldu. Ve ilk yarı 1-1. Grup maçlarında ilk yarı 1-1. 80 saniyemiz var. Maç etkinliği neymiş bakalım. Ha, bunu boş ver. Takım yönetimi, hücum bölgesi, top kazanma bölgesi, istatistik önemli anlar. İleri diyelim, rakip bekleniyor. O da geçti. Ve ikinci araya biz başlıyoruz. Başladık. Roca. Roca. Onun arpası Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Oğlum bok gibi şut çekme lan. Pas güzel. Ama Ronaldo yapamadı. Bak nasıl geçti adam ya. Arkadaşlar oyunu yeni başladım. Ne kadar kötü oynasam da birazcık iyi olduğumu düşünüyorum. Ha, top bende. Sağa gidelim. Sağ sağ aynen. Çok iyi. Araba satacağım. Arabası da geldi. Anam gelmedi ya. Hayır. Cristiano Ronaldo. Tam top bende olmadı ya. Bas bas bas. Aldık. Arabasını attık. Aşağıya da uç. Uç atayım. Attım. Sen de koş. Şut ve direkt şut. Lan hayır. Oğlum o nasıl bir pozisyondu? Arkadaşlar atamadık. Cristiano Ronaldo da hayır alamadık. Tamam. Ben de pas geldi şimdi. Yukarıya Cristiano Ronaldo'ya. Lan nereye oğlum ya? Tamam top bende oldu yine. Arabasını at Ronaldo. Lan nereye attın? Pas. Cristiano Ronaldo çalımını at oğlum. Atamadı. Santos atamadı.
Tamam. Abi Kevin De Bruyne. De Bruyne anam bize hadi. Pas geldi hadi. Koş yukarıya. Hayır ya, Cristiano Ronaldo'yaydı ya. Lan koşsanız oğlum. Oğlum kimin interneti kötü, benim mi senin mi ya? Basın bas bak nasıl donuyor bak. Şike var hocam. Anam hayır. O da baskını yesem de golümü attım. Ama göstermedi tekrar oynamayı. Yok yok durdurma geride. Değişiklik falan yapmayacağım, biz böyleyiz. Hayır Ronaldo. Aldık Ronaldo'dan. Hadi oğlum Roca. Cristiano Ronaldo. Bu Ronaldo daha iyi. Bu Ronaldo daha iyi. Bu Cristiano Ronaldo daha iyi. Ronaldo daha iyi dedim. Ronaldo. Yapma be Santos'um benim. 2-1 öndeyiz. Grubumuza puan getirecek takım biziz. Daha gerçi bir şey olmadı. 10 şut atmışız. Cristiano varken sen gerçi neysin ki oğlum, hadi. Lan bas bas, hayır de bir. Tamam çok iyi çok iyi. Son saniyeler. Son atak Galatasaray'ımızın olacak. Şöyle bir dikelim mayor. Lan bas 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 bas. Faul yapmışım ona. Ve 2-1. Grup maçında 2-1 öndeyiz. Ve Juventus'u devirdik. 4 yıldızımızla. Bakın gördüğünüz gibi kurtarışlar 4. Yani her şeyde daha iyiyiz. Şimdi bakalım diğer maçlara. Efe yar değil, Ege yar. Delireceğim. O güzel şeyler aldık. Etkinlik ödülleri 660 çok iyi. Hop level 2'ye de gidenler var. Etkinlik tamamla ödülleri. Tamam de hepsine tamam diyelim. Şöyle bir çıkalım bir dakika arkadaşlar. Geri diyelim, geri geri geri. Hediyeler falan var mı diye bakalım. Yokmuş. Kulübü oyuncu değiştirin, hayatta değiştirmem. Evet. Arkadaş olabilir sizinle. Durun ben şeyi düzeltmeye çalışayım. İsmimi diyecektim, bir yere girdim. Bu ne?
Hemen bunları boş ver. Ayarlar yok mu oğlum ya? Arkadaşlar nerede? Aa, burada ayarlar vardı. Öyle bir şey yazıyordu, evet. Oyun ayarları mı? Yok, oyun ayarları değil. Tamam, ayarlar. Anlat bildirimler. Dil, ses ayarları. Maç ayarlarına bakalım. Radar göstergesi, sonraki oyuncu göstergesi yok. Oyun adı yok. Bulamadık. Neyse, bugünkü videomuz da bu kadar. Dediğim gibi 20 like almazsa, bir de 60 kişi izlemezse bir tane daha video gelmeyecek. PES 2021 videosu gelmeyecek. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.